Deprem sonrasında gösterdiğimiz seferberliği kentsel dönüşüm başta olmak üzere afetlere hazırlık noktasında da göstereceğiz. Son 20 yılda afetlere hazırlık ve müdahale anlamında geliştirdiğimiz güçlü kapasitenin daha ileri taşınması için önümüzdeki dönemde de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Değerli misafirler, kıymetli konuklar, hiç kuşkusuz afet dönemlerinde ve olağanüstü dönemlerde iletişimin yönetimi de son derece hayati, son derece kritik ve stratejik bir konudur. Yaşadığımız asrın felaketi bize bu gerçeği çok somut vakalarla çok net bir şekilde göstermiştir. Gerek kurumlar arasında söylem birliği, anlayış birliği ve koordinasyonu sağlamak, gerek kamuoyunu hızlı ve şeffaf bir biçimde bilgilendirmek ve gerekse de dezenformasyonla mücadele etmek afet sürecinin çok önemli unsurları arasında yer almıştır. Hazırlık, müdahale, direnç ve iyileştirme boyutlarıyla birlikte iletişimi de afet dönemlerine ilişkin öncelikli planlama alanlarımızdan, öncelikli faaliyet alanlarımızdan biri olarak değerlendiriyoruz. Zannederim herkes şunu çok açık bir şekilde tespit edecektir. Türkiye olarak afet yönetiminin tüm boyutlarında kayda değer bir kapasite geliştirmiş durumdayız. Bildiğiniz üzere Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamındaki 25 çalışma grubundan biri de İletişim Çalışma Grubu'dur. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak Afet İletişimi grubunda ana çözüm ortağı olarak yer alıyoruz. Başkanlık olarak stratejik iletişim politikalarımızın en önemli unsurlarından olan afet iletişimine elbette büyük bir önem atfediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde inşa ettiğimiz Türkiye İletişim Modeli'nin en önemli sütunlarından birisi de afet ve kriz iletişimidir. Bu kapsamda uyguladığımız Türkiye Afet İletişimi modeliyle de afetlere karşı hazırlık, müdahale ve iyileştirme süreçlerinde hakikat ve insan odaklı bir süreç yönetimini tahkim etmeye gayret ettik, gayret ediyoruz. Kahramanmaraş merkezli depremlerde de Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak tüm kurum ve kuruluşlarla kesintisiz bir iletişim ve koordinasyon süreci içerisinde yer aldık.
Kamuoyunun her türlü gelişmeye dair güncel bilgi ve duyurularla hızlı ve şeffaf bir şekilde teçhiz olunmasını temin ettik. Sosyal medyada tespit edilen arama kurtarma ihbarları ve diğer ihtiyaç duyurularının karşılanması için gerekli yönlendirmeleri yaptık. Yerli ve yabancı medya mensuplarının deprem bölgesindeki basın faaliyetlerini kolaylaştırıcı ve destekleyici imkanlar tahsis ettik. Umarım başarılı olmuşuzdur. Başkanlığımız çatısı altında hizmet veren CİMER'e ve yine bu süreçte bütün iletişim platformlarımıza asrın felaketine ilişkin talep ve yoğun başvurular geldi ve bunu temin etmek için ilk gün itibariyle deprem acil butonumuzu ekledik CİMER'e. Buraya gelen 1 milyon 700 bini aşkın talebi 7/24 titizlikle inceledik ve etkin bir şekilde, hızlı bir şekilde bu taleplere karşılık vermeye çalıştık. Ben bu süreçte bütün arkadaşlarıma, bütün mesai arkadaşlarıma gösterdikleri fedakarlık ve yoğun gayret için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Vatandaşlarımızın CİMER'e gönderdiği dayanışma mesajları da yine bu süreçte sergilediğimiz, millet ve devlet olarak sergilediğimiz birlik ve beraberliğimizin nişanesi olarak kayıtlara geçti. Öte yandan depreme müdahale sürecini akamete uğratabilecek niteliğe sahip sistematik yalan kampanyalarına, sistematik dezenformasyon kampanyalarına karşı da çok yoğun bir mücadele verdik. Her bir saniyenin büyük öneme sahip olduğu afetler, dezenformasyonun en kolay yayıldığı olayların başında gelebiliyor. Bu dezenformasyon, yalan haber ve karalama kampanyaları bazen öyle boyutlara ulaşabiliyor ki vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini dahi tehdit edebiliyor. Biz İletişim Başkanlığı olarak depremin ilk anından itibaren kapasitemizin büyük bir çoğunluğunu dezenformasyon ve manipülasyon faaliyetlerinin tespit edilmesine, gerekli doğrulamaların yapılmasına ve güvenilir bilgilerin paylaşılmasına harcadık. Ayrıca hazırlık ve müdahale süreçlerinin yanında iletişimin de afet sonrası iyileştirme çalışmalarında etkin rol oynadığını hepimiz biliyoruz. Biz de acımızı unutmadan insan odaklı bir yaklaşımla dayanışma hikayelerinden ilham alarak deprem sonrasında umudu, empatiyi, birlik ve beraberliği yükseltecek iletişim kampanyaları gerçekleştirdik. Bu süreçte düzenlediğimiz Asrın Dayanışması, Evim Yuvan Olsun, Türkiye Tek Yürek ve Seninleyiz Türkiye gibi kampanyalarla ulusal ve uluslararası ölçekte dayanışmayı ve duyarlılığı artırmayı hedefledik.
Değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, biz İletişim Başkanlığı olarak afet dönemlerinde dezenformasyonla mücadele, kamuoyunu bilgilendirme ve koordinasyonun yanında elbette afetlere karşı hazırlık ve afet sonrası iyileştirme süreçlerinde de sorumluluk üstleniyoruz. Ve bu uluslararası etkinliği de bu bağlamda çok değerli görüyoruz. Türkiye Afet Risk Azaltma Planı kapsamında kamuoyunun risklere karşı bilgilendirilmesi ve hazırlanması son derece önemlidir ve bu süreçte etkin bir rol almaya gayret ediyoruz. Bunun yanında yine başkanlığımız tarafından gerçekleştirilen etkinliklerle, hayata geçirdiğimiz yayınlarla afetlere karşı daha dirençli ve bilinçli bir toplum inşasına katkı sunmaya çalışıyoruz. Örneğin başkanlığımızın son dönemde afet, risk, acil durum, hibrit tehditler, insani diplomasi, dezenformasyonla mücadele, afet haberciliği ve yeni çağın risklerine karşı hazırlık, müdahale ve iyileştirme süreçlerine odaklanan 12 yeni yayını bulunuyor. Burada bu yayınları da sergiliyoruz. Bu yayınlarımızı gerek basılı halde gerek internet sitemizde bütün milletimizin, vatandaşlarımızın istifadesine sunuyoruz. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak afet iletişimi alanında akademi, medya ve sivil toplum kurumlarıyla, kuruluşlarıyla yakın işbirliği gerçekleştirirken ulusal ve uluslararası boyutta panellerden kitaplara, saha çalışmalarından, saha araştırmalarından dijital mecralara ve medya ile ilişkilere geniş bir yelpazede yürüttüğümüz faaliyetlerimize devam ediyoruz. Stratcom Afet İletişimi Forumu'yla da bu alanda bir süredir devam eden çalışmalarımıza yeni ve inanıyorum ki güçlü bir halka ekliyoruz. Hiç kuşkusuz afetlere dair hazırlık, müdahale ve iyileştirme süreçlerinde erken uyarı sistemleri, uydu görüntülerinin kullanılması, coğrafi işaretleme ve yapay zeka gibi yeni nesil yaklaşımların da afet yönetimine entegre edilmesi son derece önemlidir. Stratcom Afet İletişimi Forumu kapsamında biz de afet iletişimi eğitimi ve ifade ettiğim gibi Hackathon Ulusal Afet İletişimi Tatbikatını düzenliyoruz. Yeni nesil yaklaşımlardan ilham alarak hazırladığımız bu etkinlikler afetlere hazırlık sürecine verdiğimiz önemin bir göstergesidir. Elbette uluslararası işbirliği ve dayanışma afet yönetiminin önemli bir boyutunu oluşturmaktadır.